Herkese merhaba. Bebek ürünleri ve marka danışmanı Gizem Köseoğlu ben. Bugünkü videoda size Mammi Co anne yanı beşiği anlatacağım. Anne yanı beşik olarak kullanılabildiği gibi 3 fonksiyonlu olarak kullanabiliyorsunuz. Hem park yatak hem de oyun parkı olarak ileriki aylarda tercih edebilirsiniz. Anne yanı beşikleri neden tercih edebilirsiniz? Biraz onlardan bahsedeyim. Anne yanı beşikler aslında annenin bebekle olan temasını destekliyor. Yani hem uyku sırasında, gece uykularında hem de gündüz uykularında anne yatağında yatarken bebekle ten tene temasını her dakika gerçekleştirebiliyor. Asma katının olması, yani ara katlı olması ve Mammi Co'nun alt değiştirme ünitesinin olması da yine anneler için büyük kolaylık sağlıyor. Mammi Co'nun alt açmasında aslında anneler için çok güzel bir özellik de var. Bebeğinin gelişimini takip etmek isteyen anneler için uzunluk göstergesi de mevcut. Aynı zamanda eşyalarını, yedek eşyalarını koyabilmeniz ve hemen ulaşabilmeniz için yan tarafında cebi de var. Ara katını maksimum 6 aya kadar, yani bebeğiniz hareketlenmeye başlayana kadar kullanabilirsiniz. Daha sonrasında ise ara katı çıkartıp alt zemini hem uykuları için hem de oyun saatleri için tercih edebilirsiniz. Maksimum 25 kiloya kadar kullanabileceğiniz Mammi Co anne yanı beşiği seyahatlerinizde, misafirliklerinizde ve bahçenizde de keyifle kullanabilirsiniz. Aynı zamanda tekerlekleri sayesinde yaşam alanları arasında da rahatlıkla kullanım sağlayabiliyorsunuz. Fren sistemi sayesinde de artık hareketlenmeye başlayan bebeklerinizi güvenle Mammi Co'nun içerisinde tutabilirsiniz. Sallanmaya ihtiyacı olan bebekleriniz için ise sallanma aparatı mevcut. Beşik olarak da yine Mammi Co'yu kullanabiliyorsunuz. Anne yanı beşik olarak kullanabilmeniz için de yine güvenli kemer bağlantısı da mevcut. Anne yanı beşik olarak kullanabilmeniz için 3 farklı kademesi de mevcut.